Technopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde V D S L'den Fiber'e geçmiştim ve daha sonra bana Türk Telekom'un zorla verdiği modemi değiştireceğimi söylemiştim. Öncelikle çok fazla soru geldi. Birkaçını cevaplamak istiyorum. TurkNet'in hattını kullanıyorum arkadaşlar. Ona da geçen hafta bir zam geldi. Şu anda yanlışım yoksa doksan dokuz ila yüz T L arasında olması lazım. Ama aldığım hıza göre fiyatın halen daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi takacağımız modeme bakalım öncelikle. Modem dememin sebebi açıkçası biraz ağız alışkanlığı. Aslında bir router, yani yönlendirici bağlayacağız sisteme. Sağda benim eski router'ımı görüyorsunuz, A C beş bin üç yüz. Solda da Asus'un bana bu video için verdiği yeni router'ı görüyorsunuz. R G B'li bir router, R T A X seksen iki U. Zaten incelemesini yapmıştım. Sitede bulabilirsiniz arkadaşlar. Sağdaki sekiz yüz iki on bir A C destekli bir router, soldaki ise Wi-Fi altı destekli, yani sekiz yüz iki on bir A X destekli yeni nesil bir router. Biz de bugün bu router'ı sistemimize takacağız. Türk Telekom'un Z T E modemini görüyorsunuz burada. Şu anda sorunsuz çalışmakta modem. Şimdi arkadaşlar modemi takmadan önce eski modemin M A C adresini öğrenmekte fayda var. Zira bazı servis sağlayıcılar M A C adresini zorunlu kılabiliyor. Yani illa onların verdiği modemle internete bağlanmanız için M A C adresi kontrolü yapıyorlar. TurkNet'te böyle bir durum söz konusu değil ama ben yine de size modemin M A C adresini nerede bulacağınızı göstereyim. Modemimizi alıyoruz ve arkasına bakıyoruz arkadaşlar. Burada M A C adresi yazıyor. M A C adresinizi burada görebilirsiniz. Bunu bir kenara not etmenizde fayda var. Aynı zamanda modemin kutusunun üstünde de M A C adresini bulabilirsiniz. Yeni modemi takmadan önce Turknet kullanıcı adı ve şifremizi öğrenmemiz gerekiyor. Online işlem merkezine giriyoruz ve daha sonra sol alttan teknik destek kısmını tıklıyoruz. Burada modem şifre bilgisine tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere Turknet bana modem kullanıcı adımı, modem şifremi ve modem seri numaramı dahi veriyor. Bu bilgileri bir kenara not edebilirsiniz. Şifremizi de hazırladığımıza göre Türk Telekom modemimizi artık kapatabiliriz. Şimdilik Türk Telekom'un modeminden çıkan kabloyu bağlayacağım arkadaşlar. Kabloyu modemin W A N portuna bağlıyoruz. Modemi açıyorum. Daha sonra kendi kablosuna geçeceğim. Şimdilik Türk Telekom'un kablosunu kullanıyorum. Şimdi modem kullanıcı adı ve şifremiz hazır olduğuna göre yeni Asus modemimize bağlanabiliriz. Kullanılabilir ağlara bakalım. Asus F sekiz yazıyor. Bu modeme bağlanıyorum şimdi. Wi-Fi altı desteklediğini belirtti bana Windows bu ağın. Çok güzel. Şimdi router'ın arayüzüne girmek için router nokta asus nokta com adresini yazıyorum. Bunu yazar yazmaz karşıma modemin kurulum ekranı geldi. Şimdi yeni bir ağ oluşturun diyerek işleme başlıyorum.
İnternet bağlantınız kullanıcı adı ve şifre gerektiriyor mu? Evet. Lütfen aşağıdaki seçeneklerden internet bağlantı türünü seçin. İnternet bağlantı türümüz P P P O E. Fakat burada ek bir ayar da yapmamız gerektiğinden dolayı özel I S S gereksinimini de seçiyoruz ve sonrasında P P P O E'yi seçiyoruz. TurkNet'in bize verdiği kullanıcı adı ve şifreyi giriyoruz. Modem şifre bilgisi sayfasında kullanıcı adı ve şifreyi kopyalanabilir yapmayan TurkNet'e buradan sevgilerimi yolluyorum. Benzer şekilde şifreyi de kopyalayıp yeni modemin arayüzüne yapıştırıyorum. Ve sonrasında yine özel I S S gereksinimi seçiliyken ileri diyorum. Şimdi karşıma I S P profilini seçin diyor. I S S, I S P aynı şey. I S S Türkçesi İnternet Servis Sağlayıcı, I S P İngilizcesi Internet Service Provider. Bu listede ülkemizdeki hiçbir servis sağlayıcı yok. Bu bağlamda manuel ayar diyoruz. Bir sonraki aşamada tek yapmamız gereken V I D kısmına otuz beş yazmak. Artık ileri diyebiliriz. Kablosuz ağın ayarlandığı sayfaya geldik. Açıkçası benim burada ilk yapacağım şey iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'e ayırmak. Zira bazen sıkıntı olabiliyor. Bu bağlamda bunu seçeceğim. Sonrasında ağımın ismini vereceğim. Ağımın şifresini belirleyeyim. Her şey tamam, uygula diyorum. Router'ımın Wi-Fi altı desteği var. Bu bağlamda neden kullanmayayım? Bu ayar değiştirmiyorum. Onay kutusu seçili kalacak. İleri diyorum. Şimdi burada modem arayüzüne erişirken kullanacağımız kullanıcı adı ve şifreyi belirliyoruz. Benim tavsiyem bunu da değiştirmeniz yönünde. Zira olur da birisi kablosuz ağınızın şifresini kırarsa modeminizin ayarlarını değiştiremesin. Oturum açma adını admin yapıyorum. Parolayı da kendi belirlediğim bir parola ile değiştiriyorum. Buradaki işim de tamam. İleri diyorum. Son sayfada bana modem belirlediğim şifrelerin bir özetini gösteriyor. Bu aşamada modem artık kendini kapatıyor ve yeni bilgilerle tekrar açılıyor. Kontrol edelim yeni ağımız gelmiş mi? Evet, artık burada yeni ağımız gözükmekte. beş gigahertz olana bağlanmak istiyorum. Bağlantı başarılı ve internette gördüğüm kadarıyla çalışıyor zira bağlı, güvenli yazıyor. Test edelim. Evet, her şey tamam. Artık Türk Telekom'un modemi olmadan da internette sorunsuz bir şekilde bağlanabiliyoruz. Diyelim ki siz benim kadar şanslı değilsiniz ve servis sağlayıcınız illa onun verdiği modemi kullanmanızı istiyor. Bu bağlamda bir M A C koruması koymuş sisteme. O modem olmadan bağlanamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Modeminizin arayüzüne gireceksiniz. Daha sonra W A N kısmına geleceksiniz. Burada sayfayı en aşağıya çektiğinizde özel I S S gereksinimini göreceksiniz. Onun da altında M A C adresi kısmı var. Buraya eski modeminizin M A C adresini girdikten sonra artık M A C kısıtlamasından da kurtulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde Türk Telekom'un modemini değiştirdik ve artık evde kendi Wi-Fi altı destekli son model firmware güncellemesi alan, bütün ayarlarını istediğimiz gibi yapabildiğimiz bir modemimiz var. Sorularınız varsa lütfen video altında belirtin. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.